Sınırları aşmayın. Cenab-ı Hakk'ın size çizdiği çizgileri ister haram çizgisinde olsun, ister helal çizgisinde olsun, bunlara riayet edin. Kendinize harama helal çehresi katacak, helali harama dönüştürecek bir hak, bir kul olarak kendinizde bunu görmeyin. وَلَا تَعْتَدُوا. Niye? اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Allah böyle kendi hudutlarını tecavüz eden kimseleri sevmemektedir. Yani uzunca yıllar yıkanmayıp bununla ibadet ettiğini sanan bir kimse aynı zamanda Allah'ın sevgisinden de yoksun kalmış. Allah'ın öfkesine doğru yelken açmış durumdadır. Allah ben helal sunmuşken yıkanmayı, helal olarak sunmuşken evlenmeyi, hele hele toplumumuzda Cenab-ı Hakk'ın teaddüdü, çok eşli evlenmeyi helal kıldığı bir meşruiyet zemini varken bunu istediği halde yine tıpkı ayetteki gibi eşlerinin rızasını gözeterek veya başkalarının veya toplumun baskısını gözeterek uzak duranlar da aynen deminki denkleme paralel düşmektedir, birebir örtüşmektedir. Bunu söylemekten imtina etmek istemiyorum. Ben de aynı duruma düşmemek için. Yani bunu söylemek, söylememek toplumun o konjüktürel baskısına boyun eğmek olur. Ee, tersine Allah bunu helal kılmışken ve kendisi de bunu arzuluyorken başkalarının rızasını, hoşnutluğunu gözeterek bundan uzak duran, kendisine bunu yasaklayan, bunu başkaları şöyle bir yorumla bertaraf etmek isteyebilirler. Ayetteki esas temel anlamı da burada konu edilen şey yapmama, yapma değildir. Burada konu edilen ayette haramlaştırma demektir. Dolayısıyla da biz yapmayarak haram işlemiş olmuyoruz. Helal olan bir şeyden uzak duruyoruz. Kaldı ki bu kadarla da sınırlı değil. Bence sadece yapmadıkları gibi yapmalarını yapmak isteyenlere de engel olan, yapanları haddi zatında kınayan kimseler aslında haramlaştırma yönünde adımlar atmışlardır. Bu bir. İki, ayette konu edilen şey aslında haramlaştırma mıdır? Yoksa bunu yasaklamak ve yasak olmasına yol açmak mı? Kullanımını tedavülden kaldırmak mı? Eğer Tahrim suresindeki ayete bakarsanız Allah'ın Resulü ister o konu bal olsun, ister başka bir şey olsun, bunu tahrim etmiş değildir. Yani çıkıp bu artık bundan sonra haramdır demiş değildir. Evet, bundan imtina edeceğini, bunu yapmayacağını kendince karar altına aldığı yerde Cenab-ı Hak aynı fiille lime tuharrimu diyor. Niçin yasaklıyorsun? Ma ahallallahu leke. Allah'ın sana helal kıldığını. Tebtagî mardâte ezvâcik. Eşlerinin hoşnutluğunu mu gözetiyorsun? Bunu gözeterek böyle mi yapıyorsun? Dediği sıkıntılı bir durum bu. Dolayısıyla hele bir de düşünün ki bir toplum kollektif bir şekilde Allah'ın helal kıldığı bir şeyi genel manada Bütünüyle el çekmeye, ondan onu yapmamaya, yapanları ayıplamaya yönelmişse burada ciddi bir tahrim durumu, tahrime benzer veya ona yol açmış bir durumla karşı karşıyayız demektir.